Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babama iki sürpriz hazırladım. Birisi pony, birisi ise araba. Bakalım hangisini ilk önce açacak. Baba, hangisinden hangisinden çıkacağına heyecanlı mısın?
Tabii ki çok heyecanlıyım. Aa,
Hemen o piti pitiyle görüştüreceğiz. Bu çıktı. Bakalım ne varmış.
vay canına, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Oo, bir unicorn atı çıktı.
Şöyle çıkartalım.
Hem de tek boynuzlu. Vay canına. Bir dakika şöyle yakından göstereyim.
Çok özel bir tane bu. Ben bunun gözlerinden dikkatlice dışmaya dışmaya gitmek istedim.
Hmm. Hmm.
Şöyle bir pony.
Çok çok keyifli olmuş.
Böyle arkadaşlar.
Çok güzel.
Başka bir videoyla yeniden arabayı da açacağız tabii ki de.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz.